Şu. Çözünürlüğün güzelliğine gel. Dur bakalım şimdi ayarlama yapmam gerekecek bir dünya. Options. <laughs> Sıçtı lan şey. Wow, 1080p'de gerçekten çok güzel görünüyormuş. Very high. Very high. Mapping, anti-aliasing. Çık çık, anti-aliasing 2 2 aynen. Widescreen 10 olsun bir zahmet be. Ha? Frame limiter 10 olacak mı? Draw distance. Böyle. Tamam. Kabul etti mi şimdi bunları? Abi niye bunları kabul etmedi şimdi? Ben ne yapmam lazım ki? Bir dakika. Apply new settings. Click. Bir return'e bastığım zaman apply new settings mi diyecek? Böyle. Yo, bir saniye. Ne oluyor lan? Ha. Bir dakika. Widescreen niye off'ta on'da mesela hala şey olmuyor? Niye mesela? <laughs> Nasıl çalışması gerekiyor? Safacım enter'a basıyorum, olmuyor olmuyor. Safacım yani enter'a basıyorum canım, bak basıyorum bir şey olmuyor. Enter'a basınca değiştiriyor. Gördüğün gibi. Fark etmiyor. Enter'a basınca değiştiriyor yani. Mouse tıklamışım gibi oluyor. Al işte basıyorum oğlum, enter'a basıyorum. Oyuna girince widescreen farkını görüyoruz. Allah Allah. Peki. Resolution değiştirdim zaten. Resolution değiştirdim. Bak resolution şeyde 1080'de. F12'ye bas abi olur. Lan oğlum bak beni yemeyin. Alt enter tabi tabi. Widescreen o değil. Enter yap, geri çık. Tamam. Tamam. Start game diyelim bakalım ne olacak.
After 5 years on the East Coast, it's time to go home.
Altyazıyı açmamışız. Çok güzel. Çık çık çık. Tamam, altyazıyı açmadım. Çık. Oh oh, bu ne? Oh shit. Kamera süpermiş. Oğlum bu ne? <laughs> Mouse'u sadece ufakça oynatıyorum. Bak, azıcık <laughs> Bir saniye. Bir saniye. Kontrolcü, mouse and keys aynen. Mouse settings. Mouse sensitivity dibine kadar çekeyim mi? Çekeyim mi mouse sensitivity dibine kadar? Böyle mi oynamak gerekiyor bu oyunu?
Ha, bir saniye, bir saniye. Hala insan gibi değil ve hala ters hareket ediyor. Aynı zamanda mouse ayarları olması gerekenden çok daha şey, bir saniye. Mouse settings. Niye invert olsun oğlum? Manyak mısın ya? Niye orijinal invert olur ki zaten? Hani standartı niye invert'le başlar abi? Bir şey... Kardeş dur bir. Bir şey deniyorum, bir saniye. <laughs> Niye invert'le başlar yani? Bir dakika. Başka hangi ayarla? Başka hangi ayarlar lazım? Display. Geç bunu. Advanced. FPS limiter'ı açacağız herhalde mecburen çünkü bok gibi görünüyor. FPS oranı. Hah, oh ne güzel oldu. Oh, çok güzel aktı. Tamam. Bu da tamam. Okey. Options. La gir options'a. Hah. Display setup. Subtitles on. Tamam. Tamam. Sanıyorum şu an her şey olması gerektiği gibi. Start new game deyip başlayabiliyoruz galiba. Şu an start new game deyip oynaya başlayabiliyoruz galiba. Hadi bakalım. Mouse'u tıklayamıyorum bu arada menüleri artık ne olduysa. FPS limiter'ı kapattığımdan beri mouse hiçbir yere tıklayamaz oldum. Radyo sesini kıs. Radyo sesini kıs. Kısma. Radyo önemli. Kısma. <laughs> Tamam, radyonun sesini biraz kısalım madem. Benim duyamayacağınız kadar fazlaysa eğer.
Why do I let myself worry?
Tamam, bu kadar güzel. Tamam. Hadi bakalım.
After 5 years on the East Coast, it was time to go home.
Doğu yakasındaki 5'ten sonra eve dönme vaktiydi.
What's up?
Carl is sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
Annemiz ölmüş kardeşim. Başlığı değiştireyim de.
Passenger, show us your hand.
50 kere izledik. Siz izlediniz oğlum, ben izlemedim. Ben ilk kez oynuyorum. Allah Allah. Ben hikaye modunu hiç oynamadım bu oyunu yani.
Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. Hey.
Samuel L. Jackson be, eğit be.
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man.
Ben alayım Hernandez.
That's money.
This is drug money.
Benim param. Uyuşturucu parası.
My money, man.
Hey, don't worry about it.
Benim param.
I'll fill it out later.
Welcome home, Carl.
Eve hoş geldin Carl.
Glad to be back.
Döndüğün için mutlu musun?
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Bizi unutmamıştın değil mi oğlum?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Heyt be grafikler. San Andreas yeni çıktığında
Watch your head. Oh.
bile görselliği bok gibiydi bu arada.
Get out of here, you greaseball bastard!
Hani o zaman bile beğenmemiştik biz.
Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
Nasılsın Carl? Mükemmel ailen nasıl?
I'm here to bury my moms. You know that.
Annemi gömmek için buradayım biliyorsun.
Yeah, I guess I do.
Evet, sanırım biliyorum.
So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now.
Artık Liberty City'de yaşıyorum. Temizim.
Clean.
Kim ateş ediyor abi?
Shit.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
Sen hiçbir zaman temiz olmadın.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago.
Evet, yayının isminde evet ilk kez oynuyorum yazıyorum.
Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers.
Ben daha sonra yani bu oyuna devam edeceğim. Yani bugün yayından sonra o downgrader'ı indirir kurarım. Oyunu düzeltiriz.
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl, but you don't bang.
This is car 58.
Masum olduğunu söylemişler hani Carl.
See you around like a donut, Carl.
What? Officer Pendlebury's down?
Altyazı niye tutmuyor lan?
We'll be right over.
See you, Hernandez.
Of, animasyon ne güzeldi yalnız. Nasıl güzel şey ayağa
Serious.
Oh, shit.
kalktı.
Here we go again.
Oh shit, here we go again.
Worst place in the world. Rolling Heights Baller country.
Dünyadaki en kötü yer. Rolling Bella Country.
Now, I ain't represented Grove Street in 5 years, but the Ballas won't give a shit.
Evet, böylece oh shit, here we go again'i sonunda görmüş oldum. Ne güzel. Çok güzel. Evet. Efsanevi oh shit, here we go again'i. La oğlum mouse gitti. Aa, toptan mouse gitti lan. Hah, geri geldi. Biraz önce mouse yoktu yani, onu anlamadım yani. Please return mü? Return ne amına koyayım?
Gonna shoot me over $200.
Yavaş yavaş. <laughs> Oğlum dönsene, kamera niye dönmüyor? Abi kamera... Niye sadece sağ tuşa bastığım zaman dönüyor kamera? Normali mi bu? <laughs> Abi sıçtık. Sıçtık yani. Ayvayı yedik amına koyayım. Evet, hadi bakalım. Sağ tuşa sürekli basılı tutmam lazım mouse'u döndürmem için. Neyse, break tamam, okey. O şey yapmakta sıkıntı yok da. Kamerayı döndürmek için sürekli sağ tuşa basılı tutmam gerekiyor herhalde. Şu an down your bike tamam.
Gaming! Mouse ayarlarından FF yap.
Stupid bastard.
Bunda bir şey yapmadım ya. Ben sadece bisiklet sürüyorum.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Grove Street home. Her şeyi sikmeden önce öyle Allah korktum, o ne? Lokam 18 teşekkür ediyoruz efendim desteğiniz için. Bu arada ben burada kalmışım tabii. Şunu şuraya alayım birazcık. Steering with mouse on. Ama abi onu kapaman lazım. Tamam bir saniye. Abi ne kadar fazla ayar varmış şaka maka. Mouse, steer with mouse off. Fly with mouse ne? Bunu da kapatayım mı? Merhabalar, ben geldim. Sevgili Grove Street. Ben geldim. Wow, RTX'li şeyleri gördünüz mü yerdeki? Şeyler RTX, bak bak. Yere bak. Zemin RTX'li abi. RTX destekli zemin.
Stop it! What are you doing?
Kes şunu, ne yapıyorsun? Carl, Brian, durun.
Quit it. Moms are here.
Kes şunu, annem duyacak.
Mom, they're up to something.
Anne bunlar bir şey çeviriyor. Ne oldu Carl? What's the problem my man?
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke, it's me, Carl.
Yanlış yeri seçtin nokta. Big Smoke benim Carl.
Chill, chill.
Sakin ol, sakin ol.
CJ.
Beni benzettiğiniz adam bu değil mi? Big Smoke.
Oh, my dog, what's up?
Adam benim, ne haber?
<laughs> Hey, baby, you okay, man?
Bebeğim iyi misin ya?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms.
Sana söz veririm. Anneni kimin öldürdüğünü bulacağım. Annemiz öldürüldü bir de.
The streets is cold, dog.
Bu öldürmüştür. Kim öldürecek?
Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Neyse kitabı.
Same things make us laugh, make us cry.
Bizi aynı şeylere güldürür ve ağlatır.
But right now, we gotta take care of our business.
Ama şu anda bu işimizi halletmemiz lazım.
Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
Git mezarlıkta kardeşini gör. Hadi gidelim gel. Olur. Neyle gidiyoruz? Var mı mor bir araban? Önü böyle. O mu lan benim annem? O ne amına koyayım?
You wanna drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Tam müzik giriyordu oğlum, ne oldu lan?
I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see
Bu 5 yıl boyunca seni çok özledim. Seni gördüklerine gerçekten sevinecekler.
you. Hey, what's up, y'all?
Ne habersiniz lan?
Look who I found hanging around.
Bakın kimi buldum.
Carl, hey, good to see you.
Carl, seni gördüğüme sevindim. Hepiniz aynı köşektesiniz. Ben sizin kim olduğunu öldüğüne inanamıyorum dostum.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool.
Allah korktum.
Hey, she was my mama too.
Ekran Ackerman, teşekkür ederim aboneliğin için, desteğin için çok teşekkür ederim.
Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going?
What? Get out my face.
Siz beklediğiniz.
I'm going to see Cecil.
Çekil suratımdan, ben Caesar'ı bulacağım.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Neyi tartışıyorsunuz şu an, ben
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he dead.
anlamıyorum ki.
How the hell you gonna say that?
Ha, bu bizimkinin kardeşi,
Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
ikisi de kardeşim bunlar.
Oh, shit.
Asshole.
Biri kız kardeşi, biri erkek kardeşi mi?
Real fucked up.
Ve şey mi,
Everything.
What you mean?
erkek arkadaşın yanına mı kaçtı şu an kız?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you one thing, man.
Gerçekten kötüye gitti. Sana göstereyim.
Tony's buried over there.
Tony orada gömülü.
Little devil over there. And big devil over there.
Ufak şeytan orada. Büyük şeytan orada.
Man, it's just crazy.
İşler çılgın.
Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Herkes önce ateş edip sonra soru soruyor. <laughs> Sürekli uzaktan ateş etme sesleri geliyor. Anlamıyorum ki. Niye herkes sürekli ateş ediyor?
Ballers, drive by, incoming.
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Even you ain't forgotten that.
Mahalleye geri dönmeliyiz. Bisikletle hem de.
Follow my lead.
Those Aztec fools, man.
Ne tarafa gidiyoruz? Bu tarafa mı? Tamam. Ha, böyle basınca daha mı hızlı gidiyor? Okey tamam. Ben seni mi takip ediyorum? Sen önden git o zaman.
Takes you back some, huh, CJ?
Aynen aynen.
Yeah.
Bisiklet çalmak en sevdiğim şey.
Things has changed around here.
Bunny up by holding down the left control and releasing.
CJ, watch your back round here, man.
Longer you zıplama. Ha, zıplama tamam. Okey tamam. Tamam fazla gitme, fazla gitme.
How I get so bad?
Nasıl işler bu kadar kötü gitti?
I thought this was family turf.
Yeah, it's Temple Drive family.
Burası aile bölgesi zannediyordum.
We don't roll with them.
Allah! Lan! Peki. Peki tamam. Pardon pardon, bir saniye hocam, bir saniye. Tamam <laughs> ne oluyor oğlum? <laughs> Tamam da bir saniye, ben bisiklet biniyordum. Bir şey yaptığım yok yani. Ben gidiyorum. Sakin ol lütfen. Çekilin lan önden. Çekil. <laughs> Ya kardeş bir sıkma dur. <laughs> Ben yanlış yola girmişim zaten. Doğru, buradan da gidilir. Hocam bir saniye, ayıp ya. Geldim geldim, tamam geldim. Bu adamlar var çok fena sıkıyorlar yalnız. Hocam bir dur, öldüm ya. <laughs> Sanki W basıyorum zaten. Basıyorum bu arada. Basmıyor <laughs> değilim ki. If your health reaches zero, you'll pass. Tamam güzel de görevden tekrar başlasaydık be. Mission failure deyip tekrar görevden başlasaydık keşke. Şimdi tekrar gidip şey mi, cutscene falan mı izleyeceğim, ne olacak? Evren direkt taradılar bile, anasını satayım. Durarak gitmen lazım. V bas çek yapacağım. Oğlum yapıyorum zaten onu. Şöyle işte şunu yapıyordum sürekli. Onu yapıyordum zaten. Olay o değil ki.
Eh.
My jefita doesn't know what I do.
Şimdi asıl oyun başlayabilirdim. Bu saatten sonra artık şey yapmama gerek yok. Bir dakika, Space'le niye hızlı koşuyor bu? Niye Shift'le jump? Abi bir saniye, bir saniye. Sen ne diyorsun ya? Ya tam tersi olması lazım kankacım, öyle olmaz o. Bak. Ha, böyle şey yaparsın. Shift'le hızlı koşarsın yani. Bu böyledir. O ne amına koyayım tam tersi. Shift'le zıpla şeyle git. Bisiklete bin sonra bir araba bul ona bin. Mantıklı. Asılayım mı?
The police are everywhere today.
Ya şimdi direkt bir araba çalıp başıma bela açayım mı yoksa yakında mıyız? Haritayı neyle açıyorum mesela? Map'in kısa yolu var mı? Bu bayağı uzakta abi. Seve seve bir şeyler çalmak zorundayım. Taksi en azından çalmayayım da. Hocam kusura bakmayın. Arabanıza kısa süreliğine el koymak zorundayım.
Welcome to San Andreas, fool.
Abi sen ciddi misin? Direkt dibimde polis var ya. <laughs> Ya şansıma sokayım. Şansıma sokayım. Nasıl bir şans bu ya? <laughs> Nereden geçiniyor la bu? Arabadan niye şey geliyor bu arada? Hindi sesleri geliyor.
What's your problem?
Did you steal your license?
Sana ne oldu lan? Seni kim dağıttı götünü başını?
What are you retarded? There's one thing I believe in my marriages, it's Darwinism. Survival of the fittest. So far, I've buried 9 of the bastards.
Lan oha! Bir dakika, görevde fail olunca tam buradan mı başlıyorum? Checkpoint diye bir şey yok mu oyunda? Sen ciddi misin?
You want to drive?
Ne?
Follow my lead.
What is your problem?
I had porn for breakfast.
Ya böyle basınca çok hızlı gidiyoruz.
Takes you back some, huh, CJ? Yeah.
Things has changed around here.
CJ, watch your back round here, man.
Mesela şu an basıp çekiyorum sürekli.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Grandin now.
Ama mesela onlar da yavaşlıyorlar işte bir noktadan sonra.
We don't roll with them no more.
O beni üzüyor. Benim şunu takip etmem lazım. O yüzden ben onun peşinden hızlı hızlı gideyim en iyisi. Ama işte o da yavaşlıyor bir noktadan sonra. O gıcık. Oğlum ne tarafa döneceksek bir karar ver lan. Al işte herif gene geldi bana sıkıyor. Benden başka adam yok ki. Hanginizi takip edeceğiz hadi.
Move it, CJ, move it.
Bas bas. Fiziksel olarak yoruluyorum şu anda <laughs> siktiğimin oyunu oynarken. La oğlum o adamın hangisini takip etmem gerekiyor? Bir karar ver. Önde gidiyor işte herif. O yüzden onu takip etmeye çalışıyorum. İşte illa öbürünün yanında mı durayım? Tamam. Geldim hocam. Hadi hocam sen çok yavaşsın ya.
Keep up, CJ.
Yürü. Evet hadi.
Shit, a Ballas car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
Mouse'u bıraktım şu an artık. Mouse falan.
You just a liability, CJ.
Öyle miyim? Peki.
Why you bother coming back?
Geri dönmek niye iş yaptın? Oğlum dibindeyim lan.
Straight back into the game, right, dog?
Niye öyle diyorsun ki?
Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
Get your stupid ass out the road.
Ya hepimiz aynı yere gitmiyor muyuz? Niye illa arkadaki herif yani? Önündekini takip etsem olmuyor mu yani? Geldik mi? Daha gidecek miyiz? Respect upgraded. As your respect increases, you will be able to command more gang members. Gaining respect other ways. Peki. Tamam.
Move, bitch!
Move bitch. Get out the way. Get out the way bitch. Oğlum parmağım sikildi amına koyayım hadi.
What the hell?
Ananı. Ya siz gene mi geldiniz? Çekil lan. Ta onu vurun, beni vurmayın. Onu vurun. Onu vurun. Lan dur. Onu vurun. Ben gidiyorum. Onu vurursunuz. Ben umurumda değil. Kanka sen önden yardırıyorsun bayağı bir. Arkadaş. Adam al işte. Al işte ya. Dur bir dur. Bekle bekle. Lan bin şuna. Polis bey bir yardım ederseniz eğer, adamlar bize sıkıyor, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Niye sadece ben yani?
CJ, you can't keep up with the fat man?
Move it, CJ.
Sus lan. Heh geldim.
You embarrassing us, nigga.